Kazdağları'nın eteklerinde, Zeus'un kanatları altında bir yaşam. Mitoloji tanrılarının Anadolu'daki tek ikametgahı olan Kaz Dağları'nda ikamet etme sırası şimdi insanlarda. Mitolojik anlatılarda, Homeros'un İlyada'sında ve nice tragedyalarda, 3000 yıldır anlatılan hikayelere ev sahipliği yapan topraklarda yaşamak, sizce de ayrıcalık değil midir? İsmini Zeus'un koyduğu İda Dağları, bir Türkmen kızının hikayesiyle Kaz Dağları'na dönüşmüştür. Bu karakterlerin hepsiyle aynı coğrafyada, farklı zamanlarda, aynı havayı solumak ve bunu yaparken doğaya ve tarihi dokuya zarar vermemek mümkün müdür? Böylesi bir coğrafyada Zeus'un lanetinden ve gelecek nesillerin ahından sakınarak bir yaşam alanı oluşturmak için ne kadar titiz davranılması gerekirse, o kadar titiz davrandık. Kadim zeytin ağaçlarını yüzlerce yıldır kök saldıkları topraklardan ayırmamak için, ince eleyip sık dokuyarak mimari planımızı hazırladık. Bu gaye ile mevcut 60 ağacı, yerinden hiç oynatmadık, 28 tanesini ise, ziraat mühendisimizin gözetiminde, komşu zeytinliklere naklettik ve hepsinin tekrar kök salması için azami gayret ve itina gösterdik. Hiç zayiat vermeden, tüm zeytin ağaçlarını yaşattık. Sitemizin yeşil alanını oluşturan bölümlerine de, 100 adet leylandi çamı ektik. Böylelikle çam ağaçlarımız büyüyünce, evlerimizin yeşillikler içerisinde bir görünüme kavuşmasını hedefledik. Zeus'un Hera'yla evlendiği ve yüzlerce yıl kendisine adakların adandığı, Zeus altarının alt bölümünde konumlandırdığımız evlerimiz, tamamen müstakildir ve 3 katlıdır. Villalarımız tüm katlardan ve tüm odalardan, Ege mitolojisinin tam göbeğinde konumlanan, tam 450 yıl Türk hakimiyetinde kalan, Midilli Adası'na, Ayvalık'a ve Edremit Körfezi'ne kuş bakışı bir manzaraya sahiptir. Evlerimizin tapuları, kat mülkiyetlidir. Siteye ait 30 tonluk su deposu sayesinde site sakinleri için su kesintisi söz konusu olmayacaktır. Evlere ara kattan girilmektedir. Giriş katında banyo, bir adet oda ve açık mutfaklı, muhteşem manzaralı bir salon bulunmaktadır. Evlerin tüm oda ve salonları, deniz manzaralıdır. İç mimaride tercih edilen dekorasyon, evin genel tasarımına uygun olacak şekilde dizayn edilmiştir. Salonda otantik bir şömine mevcuttur. Mutfak dolapları, fotoğraflarda gördüğünüz üzere, country tarzındadır. 18 metrekare büyüklüğünde balkonunda, adeta kendinizi Olimpos'un zirvesinde hissedeceğiniz bir manzara vardır. Balkonunuz, dünyanın en güzel görseline ve önü hiç kapanmayacak bir manzaraya sahip olma ayrıcalığını, size derinden hissettirecektir.
Üst katta ise bir oda, banyo ve bölgedeki en güzel yatak odası tasarımına sahip bir ebeveyn odası bulunmaktadır. En güzel ibaresinin biraz abartı olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Her sabah şu manzarada uyandığınızı hayal edin ve bir daha değerlendirmenizi yapın. Yatak odasından çıkılabilen balkonunuzda ise, oksijen ve iyot akışını gözlerinizle soluyabileceğiniz, Medusa etkisine sahip bir manzaraya bakıyor olacaksınız. Yatak odasının arka tarafında, giyinme odası bölümü ve ebeveyn banyosu bulunmaktadır. En alt kat, bahçe katını ihtiva etmektedir. Bir adet yatak odası, banyo ve bahçeye çıkılabilen bir salon bulunmaktadır. Evlerin genelinde spot aydınlatma kullanılmıştır. Tüm beyaz eşyalar, altılı set halinde Arçelik markadır. Ayrıca her evde klima da mevcuttur. Bahçe katından dahi deniz ve adalar manzarası, üst katlardaki kadar nettir. Bahçe alanı müstakil olduğu için, ortak peyzaja tabi değildir. İstediğiniz gibi ekip biçebilir veya çimlendirebilirsiniz. Arzu edenler, bahçelerine resmi bir engele takılmadan, havuz dahi yaptırabilirler. Evlerin projelendirmesi, bu tür opsiyonlara olanak sağlayacak şekilde oluşturulmuştur. Her villa 65 metrekare taban oturumuna, 150 metrekare bahçe alanına ve 243 metrekare brüt kullanım alanına sahiptir. 4+2 açık mutfaklı, 4 banyolu ve çift balkonludur. Ortak kullanımda sadece yetişkin ve çocuk yüzme havuzu vardır. Bölgede hiçbir otelde dahi bulunmayan, şelale tasarımına sahip havuzlarımız kullanıma hazırdır. İnşaat kalitesinden işçiliğe kadar kullanılan tüm malzemeler Topdemir İnşaat güvencesi ve tecrübesiyle birinci sınıftır. Zeus Garden villalarına ulaşım, Adatepe Köyü yolu üzerinden mümkündür. İlerleyen dönemde alt bölümlerin parselasyonu tamamlandıktan sonra, siteden direkt olarak denize inilebilen yol açılacaktır. O zaman evlerin denize mesafesi, 600 metreye inecektir. Dünyanın ilk güzellik yarışmasında, Paris'in altın elmayı Afrodit'e vermesiyle, Truva'nın sonunu getirdiği coğrafyada, Adatepe'ye sırtını yaslayarak, Zeus altarının gölgesinde konumlanan, Zeus Garden villaları, mitolojiyi soluyabileceğiniz bir yaşamın kapısını aralıyor. Tarihe, mitolojiye, derinliğe, her şeyden önemlisi sağlığa ve huzura yatırım yapmak için bizimle iletişime geçin. Bölgenin en zengin emlak portföyü ile, profesyonel hizmetin adresi, Zeytinhan Emlak, Küçükkuyu, Ayvacık, Çanakkale.